Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Oo, herkesin karnı acıkmış. Tamam tamam gitmeyin, geldik işte. Bakalım yemekte neler var. Sushi, kızarmış bütün bir tavuk. Sen de al. Sana da şeker düştü Tom. Tabi şekeri gören Tom dönüp dönüp durdu. Biri bayılıyor, biri dönüyor. Demek ki bu yiyecekler çok lezzetli. Bu ne demek? Herkes doydu. Yemekten sonra sohbet etmek iyi gider diyorlar. Ve hepsi birbiriyle derin derin sohbet ediyor. Bakalım evde durumlar nasıl? Ay şu karları görünce o kadar heves ediyorum ki. Ne kadar güzeller değil mi? Bakın bakın, arka bahçeye karlar yağmaya başladı. Şimdi şu hediye paketinin yerinde olmak vardı. Bir dakika bir dakika. Hediye paketinde ne oluyor öyle? Hii, bu da ne? Sanki hediye paketi bir eve dönüştü. Eyvah! Tom yetiş yetiş, arka bahçede bir şeyler oluyor.
Ay korkutmayın beni, ne oldu?
Hani sizin dolaşan hediye paketi var ya.
Evet.
İşte o şekil değiştirdi valla.
Hediye paketi işte, başka ne olabilir ki?
Tamam tamam, biz anlatamayacağız demek ki. Gel en iyisi arka bahçeye kendi gözlerinle gör. Gel bak arka bahçeye gel. İşte ağacın önünde, gördün mü? Evet, sen de hiçbir şeye benzetemedin değil mi? Ne bu böyle? Hem de zıplıyor mutluyor bir şeyler ediyor. Anlaşılan Tom bu durumu ev halkıyla görüşecek. Evet bence de. Ben bu işlerden çok iyi anlıyor. Hadi yeter artık, ne konuşuyorsunuz çok merak ediyorum. Ben ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bizim evde de olaylar hiç bitmiyor.
Evet, hareketli bir ev diyebiliriz.
Hiçbir şeye benzetemedim ki ben bunu. Ben en iyisi stüdyoya gideyim. Belki oradaki haberlerden bir şey öğrenirim.
Tamam, biz de seni takip ediyoruz ben. Heh, Tom'la ben haber stüdyosuna gelmişler.
Merhaba sayın seyirciler.
Bugünkü haberlerimiz çok değişik.
Bizim arka bahçede bir şey belirdi.
Bence bunu seyircilerimize söyleme.
Az önce aldığımız bir habere göre
Hayır ben.
kar yağmadan önce veya kar yağarken bazı eşyalar şekil değiştiriyormuş.
Bir de bunu kim söylüyor ki?
Sen de önündeki haberlere baksana, uzmanlar söylemiş işte.
Peki bu durum nasıl değişecekmiş?
Eğer karın arkasından fırtına çıkarsa durum düzelirmiş.
Ne duruyorsun o zaman, laboratuvara gitsene.
Sana mı soracağım be?
Ya o varlık daha da değişkenlik gösterdiyse?
Biliyor musun Tom, sen konuştukça sinir oluyorum.
Dedim ki şimdi.
Hay Allah ya. Gene birbirlerine girdiler işte. Heh, ben laboratuvara gelmiş. Bakalım ne hazırlayacak şimdi. Sarıyı aldı ve yanındaki yeşili aldı. Oo, alevli fırtınalı bir şey çıktı. Bir tane daha hazırlıyor. Pembe ve yeşil.
İnanmıyorum. Ben onu sen içmeyecektin. Ben o kadar iksir hazırladın. Şimdi yıkanmayı mı düşünüyorsun? Bu arada jacuzzi'de her zaman gibi sıra var. Ben gene bir arka bahçeye gitmek istiyorum. Bakalım durumlar nasıl? Hii, hala orada. Çok değişik bir şey bu ya. İşte Tom, Becca ve Hank bahçeye doğru gidiyorlar. Peki beni beklemeyecek misiniz? Evet bence de Tom. Ben de gelsin sizinle. Heh, Ben'in işi bitmiş. O da arka bahçeye doğru geliyor. O da ne? Arka bahçedeki şey hediye paketinden çıkmış. Bir dakika ya, ben bu karakteri tanıyorum. Karton Cat değil mi bu? Şekil değiştirmiş arkadaşlar. Ama planımız hala devam ediyor. Hadi ben, iksiri kullanmanın zamanı geldi. Bırak şimdi yüzmeyi. Evet kapının arkasına geçsen iyi olacak. 3, 2, 1 ve gelsin iksir. Oo, inanmıyorum. İksire bakar mısınız? Nasıl da değişik değişik şekiller oluşturdu. Bir dakika. Şekil değiştiren karton ket ortadan yok olmuş. Demek ki iksir işe yaradı. Evet. Bence de otobüsle AVM'ye gitmek en güzeli şu anda. Ve kutlama yapıyoruz. 2 tane muffin. Renkli kalemler. Kivi. Tohumlar. Ve tabii ki altınlarımız. Tamam ben. Seni güzel bir havuz keyfine atalım bakalım. Bakar mısınız? Tabii ki kış olduğu için havuzdan dumanlar çıkıyor. Ama gene de şu anda ben seni seyrederken üşüdüm. Üstelik bir de yağmur yağıyor. Hadi sana iyi eğlenceler. Tom ve arkadaşlarının yaşamasını istediğiniz maceraları bana yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.